Kıymetli kardeşlerim, bugün bir Ekim Çarşamba, Akdeniz'deyiz, Özgürlük Filosu'ndayız. Önden giden gemiler İsrail işgal alanlarına ulaşmak üzere. Bu gece gemilere kısmi saldırılar oldu. Drone saldırısı, askerler bazı gemilere girmeye çalıştı. Ancak aşırı dalga nedeniyle giremedi. Muhtemelen bugün bir operasyon söz konusu olabilir. Kararlıyız. Hepimizin amacı barış, amacı Gazze. Bugün aynı zamanda bir Ekim Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama dönemi açılışı. Bugün bizler milletvekilleri olarak bu mücadeleyi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yürütmemiz gerekirken ne var ki Akdeniz'deyiz. Hükümetlere ses duyurmak üzere uluslararası sulardayız. Gemimizde yirmi altı ülkeden katılımcılar var. Şimdilik moralimiz iyi. Bu saldırılar, tehditler, şantajlar ancak azmimizi artırıyor. Çünkü biz yeryüzünde, Filistin'de barış, huzur istiyoruz. Açlıktan ölümlerin son bulmasını istiyoruz.